Merhabalar herkese. Güneydoğu Topraksız Tarım'dan herkese merhaba. Arkadaşlar bugün ikinci hafta, hatta on beşinci günde diyebiliriz. Ee, gelişimi sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel bir gelişim var. Yani takip eden arkadaşlar farkı görebilir. Özellikle icebergler beklediğimin üstünde bir gelişme sergiliyor. İlaçlamalarını, her şeyini yaptık. Şu an pH'ımız altı nokta dört altı nokta altı arasında değişiyor. Ee, kıvırcıklar şey E C değerinde şu an bir nokta iki civarında. Şuraya da evde kendiliğinden çıkan biberler vardı. Boş deliğim vardı. Onları da attım. Bunlar da şu an yerini benimsedi. Sadece bir süngerle sağlamlaştırma yapacağım. Gövdeye destek olsun diye. Kıvırcıklar normal seyrinde gidiyor. Zaten buralarda eksilenlerin yerine yedi kule cinsi almıştık. Yedi kulelerinde birinci haftası, şey sekizinci gün yanlış değilsem onların da. Şöyle kıvırcıklardan bir tane göstereyim. İki haftadaki kök gelişimi. Yani gayet güzel, sağlıklı. Bizde e, ufak tefek hastalıklar oldu. Onlara da ilaçlamasını yaptık. Herhangi bir e, marul midilyosuna karşı e, veya beyaz çürüklük dediğimiz böyle pamukçuk tarzında yapraklarda lekelenmeler vardı. Ona da uygun ilacı attık. Sağ olsun o konuda Murat Yiyen, Yiyen, Yiyenler abi bana çok yardımcı oldu Giresun'da. Bunlar da görmüştünüz bir önceki videoda. Birinci haftada ekmiştik bunları. Boş kalanlar. Bunlar da e, yanlış değilsem bugün sekizinci günü. Bunlar da gayet sağlıklı. Yani çok şükür sistem oturdu. Her şey yolunda gidiyor. Ee, başarılı yani, ben memnunum. Tahminime göre de yani altıncı yedinci altı ol, yani altı olmasa da yedi sekiz haftada hasata gelmiş olur. Icebergler için bu süre biraz daha uzun. Çünkü bunlarda e, göbek şey göbek tutma olayı olduğu için biraz daha uzun sürebiliyor. Aynı şekilde yedi kule için de geçerli. Ama gelişime bakmak gerekirse hemen hemen aralarında bir hafta olacak hasat farkı.
Yani şöyle bir tanesini size kaldırayım. Yani kökler de başarılı. Ben içine biraz ilaveten e, agromineral madde açısından sıvı solucan gübresi ilave ettim. E, biz burada normal kendi ağaçlarımıza da uyguluyoruz. E, yaprak gübresi olarak. Yani arkadaşlar durum böyle. Gayet de güzel gidiyor. E, saatte on beş dakika çalıştırıyoruz. Siz daha önceden videoda yoktu. Sinekliklerimizi tamamladık. Şu an içeri herhangi bir zararlı girmemesi açısından. Normalde oradaki kapıyı kapalı tutmam gerekirdi, unutmuşum. Çünkü e, civarda incir, e, Urfa fıstığı ağaçları fazla olduğundan dolayı onlarda e, beyaz sinek fazlasıyla var. Bu da bizim marulda istemediğimiz bir şey. Yani çok zarar yok ama e, ufak tefek lekelenmeler marulda yapıyor. Bu da ticari değerini düşürüyor. E, hatta mesela şöyle bir tanesini göstereyim. Bu da en dış yaprakta. Şöyle lekelenmeler yapabiliyor. Onun için de ilaçlamayı yaptık. Her şey şu an gayet başarılı ve yolunda. Durum bundan ibaret. Ee, şu an şöyle de göstereyim size. Seramızın içi otuz dört derece. Ee, nem yüzde on. Yani bu şartlarda güzel gelişiyor. Şöyle bir geçen de benim yaptığım bir hata vardı. Onu da size e, göstereyim. Şu ikinci sırayı ben musluğunu açmayı unutmuşum. Yani çok az açık ama su gelecek düzeyde değildi. Şöyle farkına baktığınız zaman arkadaşlar, e, biri bu, bu sıraya gübre gelmedi. Gübre gelmediği için farkı e, yandaki ve sağındaki ve solundakilerle kıyaslayabilirsiniz. Doğru gübrelemenin önemi, P H ve E C ayarının farkını yani şurada şu ikisi arasında gayet net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı marul aynı zamanda ekildi. Fakat bir tanesine gübre ulaştı, birisine gübre ulaşmadı. O yüzden bu işin altın kurallarından bir tanesi e, gübre ve P H ayarı çok önemli. Ona göre de e, destek, sıvı solüsyon vesaire işlemlerini yapabiliyorsunuz. Yani gerçekten şöyle elimde göstermek gerekirse yaklaşık kök bir yirmi beş otuz santime kadar ulaştı.
Gene başımıza talihsiz bir olay daha geldi. Onu da sizinle göstereyim. Bizim burada e, hayvancılık da yapılıyor. Hayvanlar olduğu için köpe-, e, kangal köpek cinsi de besliyoruz. Biraz da kın-, e, kızgınlığa geldikleri için gübre tanklarım vardı. Önceki videoda görmüşsünüzdür. E, onlar köpekler tarafından saldırıya uğramış. Ne olmuşsa ben de bilmiyorum. Şöyle hem burayı yıktılar, hem naylonu deldiler. Bu arada depolarımızı da gömdüm. İş makinesi geldi geçen de. Burada ağaç dikimi için. Ee, gelmişken depolarımızı da gömdük. Şu anlık burada normalde bir tane pilen var. Suyun içinden gelen şey görmesi için. Toprak vesaire tutması için. Onu da birazdan tekrardan koyacağım. Şu an her şey yolunda. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Videoları beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Şanlıurfa'dan herkese selamlar, saygılar.